Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ekonomi Patronu'ndasınız yeniden. Arkadaşlar bugün yeni bir halka arz var biliyorsunuz. Lider Turizm. Bununla ilgili bir video çektik. Biraz geç kaldık, kusura bakmayın ama en sonunda çekebildik. Evet arkadaşlar, Lider Turizm nedir, ne iş yapar, necidir, alınır mı alınmaz mı biliyorsunuz. Bu sıralar yeniden halka arzlar hareketli. Şimdi arkadaşlar Lider Turizm'e baktığımız zaman dağıtım şekli sabit fiyat eşit dağıtım. Talep tarihi 28-29 Mart 2022. Tabii şu saatlere uyalım. Saat 10.30 ile 1 arası. Yani 1'den sonra maalesef emir veremezsiniz. Bu saatlere dikkat edin. Eşit dağıtımlar maalesef çok hassas. Bu saatten sonra emir veremiyorsun. Ödeme şekli nakit. Tabii eşit dağıtım olması olumlu. Biliyorsunuz eşit dağıtımlar genel olarak KY arasında epey tutuluyor. Halka arz fiyatı 18 lira 65 kuruş. Dağıtılacak miktar 20 milyon 400 bin lot. Fiyat istikrarı 10 gün boyunca 100'er bin lot alım emri girecekmiş. Yani diyor ki her gün 100 bin lot 100 bin lot alım emri gireceğim. Tabii ki bu fiyatı destekleyecektir ama bu alım emri unutmayın ki daha çok halka arz fiyatı üzerinden olacaktır. Fiyatı desteklemek için. Bu da 1 milyon lot yapar ki yani buradaki 20 milyon lotun neredeyse %5'i fena değil aslında. Güzel bir destek. Tahsisat oranlarına baktığım zaman yurt içi bireysel, kurumsal ya da yurt dışı kurumsalın hepsine eşit dağıtım. Yani 20 milyon 400 bin lot. Biz 20 milyon 400 bin lotun %99'unun KY'de olacağını düşünerek hesap edelim. Böyle hesap ettiğimiz zaman 70 bin kişi başvurursa 291 lot, 80 bin kişi başvurursa 255 lot, 90 bin kişi başvurursa 226, 100 bin kişi başvurursa 204, açıkçası 100 bin kişinin üzerinde başvuru olacağını düşünüyorum. 110 bin kişi 185 lot, 150 bin kişi ki gerçekçi olan sayı bu çünkü genelde eşit dağıtımlarda 150 binin üzerinde katılım oluyor. 136 lot, o da 2500 lira yapar. Yani açıkçası arkadaşlar ne kadar para yatıralım diyorsanız tek bir hesaptan 3000 TL yeterli bence. 3000 TL'nin üstüne çok da gerek yok çünkü katılım belli yani. 3000 TL yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hangi banka ve kurumlar var? Hepsini saymamıza gerek yok arkadaşlar. Bütün aracı kurumlardan ve bankalardan katılabilirsiniz. Bütün aracı kurumlardan, bankalardan katılabilirsiniz. Şirketi tanıyalım, şirkete bakalım. Ne iş yapıyor, ne ediyor? Şirket neden halka arz oluyor? %70 yeni taşıt yatırımları, yani yeni taşıtları, yeni araç alımları için yatırımlar yapacaklar. Sonuçta bu kiralama ve ikinci el araç satış şirketi. %20 borçları ödemek için, %10 da filo kiralama faaliyetleri için. Hukuksal sorunlar, önemli bir sorunu yok. Hukuksal metinleri, raporları okudum. Kredi, teminat, ipotek, çeşitli ipotek ve teminatlar var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bu da normaldir. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Halka arz büyüklüğüne baktığım zaman 350 milyondan fazla bir büyüklüğe sahip. Şirket kuruluş tarihi de 2010. Şirket ne iş yapar? Araç alım, satım ve kiralama. Yani kiralama öyle ki kiralama geliri araç alım, araç kiralama pardon araç satım geliri Kiralama gelirinden daha yüksek bir yere ulaşmış. Şirketin avantajları nelerdir? Artan talep, ikinci el araçlara artan talep, yeni araç kapasitesi, ikinci el araç satışı, genelde yeni araçların çoğu yeni. İkinci el araç satışlarının yüksek olması, kurumsal müşterinin olması. Yani bu kurumsal müşteri nedir? Kurumsal müşteriler ve KOBİ'ler var. Bunların uzun sözleşmeleri var. Haliyle belirli ve belli nakit akışları oluyor. Bu da iyi aslında onlar için. Uzun sözleşmeler dediğim gibi nakit akışını olumlu aslında ilgilendiriyor. Olumlu bir şekilde etkiliyor. Şirket dezavantajları nedir? Dövizdeki dalgalanmalar, ÖTV, özellikle vergiler, ÖTV indirimleri geldiği zaman biliyorsunuz daha fazla taşıt alabiliyorlar, daha fazla taşıt satabiliyorlar. Sektörü hareketlendiriyor genel olarak. Tabii ki rekabet biliyorsunuz Eskar, Beyaz gibi bunların rakipleri de var. Talep düşüklüğü, talep bazen düşebiliyor. Özellikle koronadan dolayı epey yara aldı. Teknik bakım masrafları, araçların tabii ki masrafları var. Bunlar da gider olarak yazılıyor. Krediler biliyorsunuz kredi faizleri yüksek olduğunda ne yazık ki yurt içinde iş yaptığı için talep düşüyor. Kredi faizleri indiği zamansa talep yükseliyor, araç satışları artıyor. Tabii ki ÖTV biliyorsunuz bu araç satışlarında ve kiralamada bir özellikle araç satışlarında ÖTV 1, kredilerin yüksek faiz oranlarının indirimleri 2. Bunlar genelde sektöre hareket getirir. Tahsilat sorunları, bazen tahsilat sorunları olabilir ve tabii ki yüksek faizler aynı şey. Temettü politikasına baktığımızda da karın %20'sini dağıtmayı planladıklarını söylemişler. Bilançoya bakalım arkadaşlar. Varlıklara baktığımızda bakın dönen varlıklar 60 milyondan 271 milyona gelmiş. Nakite baktığımız zaman 134 milyon gibi güzel bir nakit elde etmişler. Çok düşükmüş, 4 milyonmuş 2018'de. Ticari alacaklar 7 milyon. Stoklarsa 17 milyondan 85 milyona gelmiş. Duran varlıklara baktığımızda 355 milyondan 670 milyona ulaşabilmiş. Tabi bunların çoğu maddi duran varlık. Toplam 942 milyon varlığı var. Güçlü aslında varlıklar açısından. Fakat borçları da yüksek. 210 milyondan 343 milyon. Bakın dönen varlıklar 271 milyondu. Yani maalesef maalesef 70 milyon bir işletme sermayesi, işletme açığı var. Yani işletme sermayesi maalesef eksi de kısa vadeli, bu iyi değil. Kasım'da her ne kadar 134 milyon borç olsa da bakın bunların kısa vadeli borçları 22 milyon, kısa vadeli kısımları 293 milyon. Bu şekilde yani tahsilat sorunları olduğu zaman kısa vadeli borça çevirmede problem yaşayabilir. Uzun vadeli borçları 342 milyon ama duran varlıkları 670 milyon olduğu için tolere edilebilir arkadaşlar. Bunun da 298 milyon uzun vadeli, 43 milyon kıdem tazminatı gibi gibi. Öz kaynakları ise 46 milyondayken 256 milyona gelmiş. Bakın ödenmiş sermayesi ise 53 milyonmuş. 2018'de çok çok kötüymüş. Yani ödenmiş sermayesi 40, öz kaynak 46 milyon. Bugün öz kaynakları şirketin ödenmiş sermayesinin 5 katı büyüklüğünde. Bu gayet güzel bir rakam. İşletme sermayesini güçlendirip kısa vade borçlarını bitirirse bu güzel olacaktır. Çünkü bakın burada gelir tablosuna baktığımızda göreceğiz. Toplam 942 milyon kaynağı var. Bakın gelir tablosunda 2021'de 357 milyon hasılat elde etmiş. Brüt kar 89 milyondan 197 milyon olmuş. Bunlar 7 milyon genel yönetim gideri. Faaliyet karı 82 milyondan 187 milyon olmuş. Gayet güzel. Yatırım faaliyetlerinden de 29 milyon gelir elde etmiş. Fakat burada şöyle bir şey var. Maalesef finansal giderleri çok yüksek. 2018'de 138 milyonken 2021'in 3. çeyreğinde 82 milyon finansal gideri var. Bu da maalesef gelirleri yarı yarıya indirmiş. Tabii 7 milyon dönem vergi gideri, 20 milyon ertelenmiş vergi gideri. O yüzden dönem karı 107 milyona düşmüş. Yani faaliyet karının 87 milyonu maalesef özellikle de faiz giderleri gitmiş. Yani faiz yükünü azaltırsa bu şekilde nakit akışı devam ederse, karlar devam ederse şirket güzel bir yere gidebilir. İna ve çarpan analizi yapılmış. Fiyat tespit raporuna baktığımız zaman 1.2 milyar ağırlıklı piyasa değeri bulunmuş. Çıkarılmış sermayesi ise 53 milyon. Böldüğümüz zaman pay başına fiyatı 23 lira 31 kuruş arkadaşlar. Yani %20 iskontolu görünüyor. Halka arz fiyatı 18 lira 65 kuruş, %20 iskontolu şirket arkadaşlar. Evet. Devam edelim, devam edelim. Burada detaylara bakalım. Arkadaşlar şirket 2022'den halka arz edilen payların bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacağı taahhüdünü vermiş. Ortaklar da yine en az 6 ay boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacak demiş. Yine sermaye piyasası mevzuatında yine ortaklardan biri bir sene boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacak demiş. Buradan satış gelirine baktığımızda bakın 357 milyon satış geliri var. Bunun 130 milyonu faaliyet kiralaması, yani araç kiralamadan. Bunun ikinci el 220 milyonu ikinci el araç satışından, yani aslında gelirlerinin %61,5'u ikinci el araç satış gelirinden, %36,6'sı da faaliyet kiralaması gelirinden olmuş. Net satış oranı da bu şekilde. Yani aslında şirket daha çok ikinci el satıştan gelir elde ediyor gibi. Her ne kadar ana konusu araç kiralama olsa da. Borçluluğa baktığımızda 200 milyondan 315 milyona fırlayan bir kısa vadeli borç, 156 milyondan 298 milyona fırlayan bir uzun vadeli borç. Fakat nakitlerini çok güçlendirmiş. Nakit akışı çok güzel olmuş. 4 milyondan 134 milyon çıkmış nakiti. Net borcu 479 milyon. Öz kaynakları 256 milyon olmuş. Kullanılan sermayesi 736 milyon. Net borç sermaye 0,65. Aslında bir düzelme var gibi fakat yine de borçluluk çok yüksek. Yani bu borçların, bu borç yükünün azaltılması lazım. Nakit akım tablosuna baktığımızda 2018'de faaliyetlerinden 17 milyon gelir elde ederken 2021 3. çeyrekte, bakın daha 3. çeyrek 111 milyon faaliyetlerinden, esas faaliyetinden nakit elde etmiş. Nakit akımı çok güzel. Karlılığı, marjları falan çok güzel. Dediğim gibi sadece finansal yükleri, borçları azaltması lazım.
Yatırım faaliyetlerinden ise 184 milyon nakit çıkışı olmuş. Haliyle kredi faizleriyle, borçlanmayla yeni araç alıyor tabii ki. Satmak için, aynı zamanda kiralamak için. Finansman faaliyetlerinden 144 milyon nakit girişi olmuş. Nakit ve nakit benzerinden 71 milyon artış olmuş. Dönem başına 63 milyonken dönem sonunda 134 milyon. Yani nakit akışı da güzel fakat borçluluk şirketi zorluyor. Yani bu halka arzın gerçi artık tahminlerimiz de bir yere kadar, çünkü Ensar'da de gördük. Çünkü K'ya bazen panik olabiliyor. En azından bir 3 tavan beklerim. Çünkü eşit arzlarda genelde 3 tavanın altında yok gibi. Bu halka arzdan da en düşük 3 tavan bekliyorum. Güzel bir halka arz olmasını bekliyorum. Şu anki tek halka arz zaten bu. Başka da bir şeye onay verilmedi. Popüler olacağını düşünüyorum. Yine 150 bin civarı bir katılım olmasını bekliyorum. O yüzden 3000 TL kadar da bir paranın yeterli olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ekonomi Patronu'yla kalın. Ekonomi Patronu takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine zaten Ekonomi Patronu Telegram adresi var arkadaşlar. Telegram adresinde, Instagram'ımızda derinlikleri paylaşacağız. Takaslara bakacağız. Durumun hepsini anlatacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.